Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. İmam Nevevi'nin Siracül Vehhac'ın dersine, ikinci derse devam. Ve yüstesna, necisten müstesnadır. Necis sayılmaz. Ma'fuvun anhudur. Meytetun la deme leha kanı kendinden değildir. La deme leha. Sail akacak kanı kendinden yok. Ne gibi? Sinek gibi. Bu yoğurtun içine girerse fela tuneccisu mai'an, maye sıvı, yoğurt gibi şeyi pisletmez. Ama Allah Resulü burada ne demiş? O sinek içeri girerse biraz daha içine koy. Bir tarafı zehirlidir, bir tarafı pan zehirlidir, karşılar. Alel meşhur bu. Ve keza fi kavlin necisun la yudrikuhu. Necisun la yudrikuhu tarf. Tarf gözdür. Şimdi bir sinek düşünün, pislik üzerine konmuş. Sonra kalkmış bu sinek uçmuş, arkadaşın kafasının önüne koymuş. O ayağın altında bazı pislikler var. Gözle görünür mü? İşte o mafu anhudur. Benim bildiğim Şam'da doktora yaptı bizim bir tane arkadaş. El Ma'fuvat diye bir kitap yazdı. Doktorası El Ma'fuvat. Bende var. Onları da bilmeniz lazım. Her mezhepte mafuvatlar var. Kultu, İmam Nevevi diyor ki zel kavlu azhar. Ben bunu daha ezher görüyorum. Her arkada kendi görüşünü İmam Nevevi söylerken Allahu Ekber, ben 55 yaşındayım, o 45 yaşında vefat etti. Aslan gibi bir dava ehli. 19 yaşında İmam Nevevi okumaya başlamış, 45'te vefat etmiş. Hayatı hepsi 25 yaşına ilme vermiş. Ama imzalara bak, kitaplara bak, teliflere bak, takvaya bak. Vallahu alem. Vel cari kerrakidi. Rakid duran su, cari akan su. Hanefi mezhebine göre hükümleri değişik, Şafii'de ayrıdır.
Yani ne konuda? Bir su rakittir, duraklıdır. Bir su caridir ve sonra ikisine de necaset telakki ederse aynıdır. Hanefi mezhebinde cari zaten pislik birbirini temizler. Aynı değildir. Hanefi mezhebi benim bildiğim kadarıyla daha güçlü. Çünkü durmadan birbirini temizliyor. Ama duran su birbirini temizleyecek hali yok ki. Ve fil kadimi, İmam Şafii'nin kavli kadimi var. Bu istilahları bilin. Bağdat'ta verilen fetvaya kavli kadim diyorlar. Mısır'a İmam Şafii hicret ederken mezarını ziyaret ettim. Ona kavli cedid diyorlar. Kavli kadimde la yencusu bila tegayyür. Bakın mülakat suya olduğu anda tegayyür yok. İmam Şafii Bağdat'ta demiş tegayyür yok. İllet tegayyürdür. Rengi değişmedi, tadı değişmedi, koku değişmedi. Dolayısıyla ben burada necis diyemiyorum. Tam Hanefiler gibi söylemiş ha. Vel kulletan ne kadardır? Hamsu mi'eti ritlin Bağdadiyyin takriben fil asah. 500 ritil Bağdat ritliyla. Yani şu anda kilovolt olarak, kilo olarak alimler diyorlar ki 216 kilo olursa kulleteyn olur. İnşallah yanlış aktarmayacağım. Takriben dedi, biraz aşağı biraz yukarı fark etmez. Evet. Bağdadi, efendim Dimeşki vesaire rıtiller o dönemin ölçüleridir. Ben o ölçüleri de öğrenmek istiyorum dediği anda Abdurrazzak'ıl Uyun-u Sud görmedim ama meşhurdu Şam'da. Hımıslı bir alim küçük bir kitap bunlarda hakkında yazmış. Ve onu asra göre kilolara da değerlendirmiştir. Onu hemen arayın, bulun, getirin. Talebeye dağıtın. Bir de Doktor Zuhayli'nin Fıkhül İslam ve Edilletu'nun başında bunları söyler. Mesela sübü ne kadardır, dirhem ne kadardır, şaireler vesaire, ölçek, eski ölçekler Horasan'da, Anadolu'da, Bağdat'ta.
Ve tagayyürül muethiru bi tahirin ev necisin ta'mun ev levnun ev rihun. Şimdi tagayyür değişme var. İki değişme. Ya müessiri bir taharettir ya müessiri bir necasettir. Neyle biliyor? Üç şeyle. Ta'mun, tadına bak, tadı değişmişse tagayyür diyecek. Ev levnun, rengine bak. Ev rihun, kokusuna bak. O zaman tagayyür oldu mu olmadı mı anlarsınız. Bir konu daha söylerim. وَلَوْ اشْتَبَهَ مَاءٌ طَاهِرٌ بِنَجِسٍ. Adam bir dağa gitti. Orada iki çeşit su var. Mai tahir var, mai necis var. Ulan kokluyor, aynıdır. Renkleri de değişik, bir şey yok. İştibah, iltibas olmuş. Nasıl yapacak bu arkadaş? Abdest zamanı gelmiş, teyemmüm yapamaz çünkü su var. Ama bazıları ibriklerin bazı necistir, bazıları temizdir. Ben ne yapacağım? Dedi iştehede ve tatahhara bima zanne taharetehu. Orada içtihadi şahsi meydana getirir. Biraz daha kokusuna baksın. Biraz içsin. İçtihadı zanni galip ne karar verse öyle yapsın. Onunla abdest alacak. Ve kîle in kadere ala tahir bi yakinin fela, içtihad yapmasın. Tahiri bir yakin şu. Burada bazı ibrikler pis, bazıları necistir. Orada temiz bir çeşme var. Oraya geç, çeşmeden al. Sen burada içtihat yapamazsınız. Bu konuda el-a'ma kebasir gibidir. Gözü gözü gören görmeyen içtihat da birdir. Ev ma'un ve bevl. Ola iki su var da birisi çiştir, birisi sudur. Burada içtihad olur mu? Çiş bellidir renginden, kokusundan, her şeyinden. Burada içtihad olmaz ki. Lem yeştehid ala sahih bel yuhlatan. Karıştır. Niçin karıştırıyor? Ki artık su sayılmaz. Ondan teyemmüme dönmesi için. O olduğu müddetçe teyemmüme dönmez. Usulleri bile karıştır, hepsi necis olur. Sümme yeteyemmemu, teyemmüm alır. Ev ma'u verdin, su var, bir de çiçek suyu var. Tevadda bi kullin merra, karıştırma. Bir onunla abdest al, bir onunla abdest al. O zaman kesin abdestin doğrudur. Biraz evvel çişle abdest almadı. Çünkü olmuyor.
Qile lehul içtihad diyenler de var. Ve izâ ista'mele mâ zannehu, sen baktın ki bu zanni galib bu temizdir ve onunla amel ettin. Erakal ahare, o teksini dök. Teyemmüme dönmemek için. Fe in terekehu ve tegayyere zannuhu, ama ikinci ibriki dökmemiş. Galip o birinci ibrikle abdest aldı. İkinci pis dedikleri de dökmedi. Namazını kıldı, sonra suya böyle baktı. Bu temizdir diye fikrini değiştirdi. Ve tegayyere zannuh lem ya'mel bithani ala nas. Nas İmam Şafii ümde. İstilahları bileceğin. Bel yeteyemmemu bila iadetin fil asah. Burada teyemmüm bir daha alır namazını. Teyemmüm al, iade etme diyor fil asah'a göre böyledir değerli kardeşlerim. Yarın da esbabul hadese gelecek. Mutalaa edin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.